Yine bu evrensel konulara girdik. Ee, tabii en evrensel ile başlayalım istiyorsanız. Brief History of Time. Evet, uzun süredir bu kitap yanımda. Yani önce bir Türkçe illüstre resimli olanı vardı. Şimdi evet, kalem. Bugün yanımda kalem yoktu. Şey yaptım arkadaşlar. Neyse, değişiklik olsun. Şu defterin kapağını çekelim. Bir de asıl konu burada. Burada konuyu özetleyelim. Bakın. Konu özeti burada aslında arkadaşlar. Tüm diller var yani. Bak burada dil programı da var. Kaç dil? on yedi değil de burada on dört dil programı olabilir. Günde iki dil. Bazı günlerde ikiden fazla da olabilir. Ne varmış burada mesela? Pazartesi Norwegian English var, tamam mı? Greek, Italian, Çek. Bazı Slav dillerini de içeriyor. Bu galiba üç, yirmi sekize yakın olabilir arkadaşlar toplam. Macedonian, Greek, Slovak, Slovenian, Bosnian. Her günde dört dil var ama hafta sonunda biraz daha farklı. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Ha, pazar gününde şey var, Cermenik diller var, evet. Dörder dörder. Allah, burada yirmi sekiz. Bu dil programı aslında tam olarak da on yediden fazla dil görünüyor arkadaşlar burada. Bunun kapağından short yapabiliriz aslında. Oldukça güzel yani. Bir unicorn. Şimdi bu çizelgeyi iyice anlamaya çalışalım arkadaşlar. Evet, alfabetik dizilim burada. Hepsi var, alfabetik liste halinde görüyorsunuz. yirmi dokuz dilin hepsi var. Burada da özellikle Cermen dillerinin sıfırdan dokuza dizilim var. Bunu birkaç deftere daha yazdım. Yani her rakam bir Cermen diline denk geliyor. Bakın. kırk dokuzdan dolayı Almanya, kırk yediden dolayı Norveç yedi. Direkt telefon kodunun son rakamı var. Faroese iki yüz doksan sekiz. Zaten bir tek sekiz eksik ya. Orada Polonya yerine Faroese kullanıyorsunuz. Çok uyumlu bence.
Şu programa bir kez daha bakalım ya. İngilizce, Norveççe. Burada ne olduğu çok net belli değil de. Ha, bu İsveççe ve Danca olabilir. K, Danca'nın kısaltması ya. Evet, doğru. Kopenhag'dan dolayı K kullanıyoruz Danca için. İsveççe için S kullanıyoruz. S K aslında İsve-, İsveççe ve Danca'nın kısaltılmış hali arkadaşlar. Burada evet bir şekilde yirmi sekiz dil var. Makedonian, Bosnian, Makedonian bile var yani. Makedonian olursa zaten liste büyüktür. Ha, şimdi hatırladım. Burada sadece bir dil yok arkadaşlar bu listede. O da neydi hatırlamaya çalışıyorum. Yani Ukraynaca bile var. Bakın yirmi dokuz dilin tamamı var bu listede. Bu liste bayağı güzel aslında. Olmayan dili hatırlamaya çalışıyorum da. Faroe Adaları'nın dili var mı burada mesela? O yok görünüyor işte. Bak hemen de buldum yani hızlıca. Hmm, hemen cevaplayacağım bir saniye. Tamam, bir tek Faroe Adaları'nın dili yok arkadaşlar bu listede, programda. Çünkü Faroe Adaları biraz marjinal bir yer olduğu için. Bir de bir taraftan da bakıyorum Afrikaan var mı diye. Russian, Rusça kaç yere yazılmış ya? Ra-, Rusça ve Belarusça, Ukraynaca, Slovak, İsveççe, Danca. A-, aynı gruptan diller aslında da. Ha, ha, şurada, şurada. D, N, Z, L, Z orada Afrikaan arkadaşlar. D, e, Almanca, Hollandaca, Lüksemburgca. Tamam, bir tek Faroe, Faroe adaların dili yok arkadaşlar. Faroe dışında hepsi var burada. Ya Rusça kitabımız var normalde. Ben bugün yanımda değil. Bir de Rus, Rusya'dan çok izleyici var. Rusça iş, iş, işleyeceğiz. Sadece Rusça değil ya. Tüm Slav dillerini işliyoruz da gördüğüm listeyi de gösterdim. Ee, bir taraftan Ruslar Türkiye'yi terk ediyormuş. O haber ilginç. Onu bilen varsa biraz açıklayabilir arkadaşlar. Ruslar Türkiye'yi terk ettiyse Rusça öğrenen insan daha da azalabilir Türkiye'de. Ama Rusça biraz evrensel yönleri olan bir dil. Evet, çok fazla kapsama alanı çok büyük. Bu da İsveççe bu arada. Middle East yazıyor kapağında. Burada Yunanistan bile var. Bayağı bir ülkeyi anlatıyorlar. İç kapağını gösterebilirim belki bulabilirsem. Grekland.
Evet arkadaşlar. Tamam, Rusça sorusu güzel de bu şu an sorduğun soru çok saçma yani. Biraz insan olun ya. Böyle saçma sorular sormayın yani. Ayrıca burada evrensel video yapıyoruz. Bölgesel video değil. Bölgesel sorduğunuz soruda bölgesellik var çünkü. Hani Japonya'da ya da ne bileyim Polinezya'daki tüm Türklerin profilini biliyor musunuz yani?
Vallahi ya da yüksek lisans
Vardı öyle birisi harbiden ya.
Bu kimden bahsediyoruz şu an? Ha tamam, onun evet. Bu da Londra'da.
Evet, Siena çıktı evet. Siena, Savona. Ha, bu toplamlar ya evet. Ya bu bunları yazdım. Evet, bu bu defterlerden biri arkadaşlar. İç sayfalarını hep deniz göçürdü. <clears throat>
Sen ne işi sağlıyorsun?
Evet, kalem. İlk kez kalem taşımadım ve kaleme ihtiyacım var aslında. Neyse. İtalya'dan bazı kesitler sunduk arkadaşlar. Bugün her zamanki kitaplar da yanımızda yok. Bugün aslında Floransa rehberi var. Oradan bir şeyler işleyelim o zaman. Floransa'nın haritası da bunun içindeydi ama. Şununla beraber. Ha, buldum. Floransa'nın haritası ile ilgili problem yok. Bulduk arkadaşlar. Floransa şöyle bir şu şekilde çekebiliriz. Bu arada bu harita İtalyanca ama rehberin kendisi, yani İtalyanlar hazırlamış ama İngilizce arkadaşlar. Çok güzel ama rehber. Bu kadar iyi Floransa rehberini bulamazsınız çünkü <coughs> bunu direkt İtalyanlar hazırlamış. Tüm ayrıntılar var içinde. Yani söz de var, işte ayrıntı, description. Piyasadaki rehber yetersiz arkadaşlar. Tur rehberleri de yetersiz. Derinkon var. Evet, baksana ne kadar canlı. Ya şu çok canlı değil mi? Resme bak, canlılığa bak. Neyse, biraz Portofino. Biraz Portofino etkisi kullanabiliriz. Evet, bu şekilde çekmemiz gerekiyormuş demek ki. Evet, bu çölleşmiş bir gölden bahsediyorlar. Türkiye olabilir. Çöller göl oldu ama bu, bu resim çok beğeniliyor.
Neyse, Portofino'da bulduk kendimizi arkadaşlar.
Atanamayacak bir de ekstra stres yani.
Biraz yüz yüze de konuşabiliriz arkadaşlar. Şimdi neden önemli? Bir taraftan da aslında bu videoyu yaparken normalde çok fazla kitap, defter taşımak gerekiyor her zaman olduğu gibi. Ama bu sefer onlar yok yanımızda. Videoyu bu şekilde yapıyoruz. Ee, aslında ben Karadeniz'e gittiğimde ya bu arkadaşlar gündeme getirmek istiyorum da bir taraftan da biraz evet yeterince kaynak var. Ee, bir taraftan da Almanca, Hollandaca gibi dillerde işte ya da İspanyolca da oldukça önemli bir dil. Onlar olan şeyleri nasıl tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Eksik olan çok şey var gerçekten. Evet, cebimde İspanyolca sözlük olabilir ya, onu fark ettim. Birazdan kontrol ederiz. Ee, ya evet, bu çok dil olayı biraz Asya ülkelerinde popüler arkadaşlar. O yüzden short yapıp orada paylaşıyoruz yani. Çünkü video öğretmenin fazla alternatifi yok başka. Evet, tekrar Azor Adaları'na gidip orada Biraz yüz yüze de konuşabiliriz. Şimdi e, ya tüm dünya dillerini işlemek arkadaşlar. Ha, özellikle Hindistan, Nijerya gibi ülkelerde çok çeşitli diller var ama bir taraftan da Hindistan'da konuşulan dille Pakistan dili, yani Urduca, Hintçe arasındaki benzerlik, hatta onun ortak ismi Hindustani, yani aslında aynı dilin e, işte <clears throat> değişik alfabelerle yazılmış hali olarak düşünülüyor bunlar, tamam mı? Ve bu benzerliğin çoğu insan farkında değil. Yani işte değişik değişik şeyleri ba yani bahane gösterip ülke ayrımı, din ayrımı, o iki milleti ayırmışlar ama aslında Hindistan'la Pakistan çok yakın toplumlar, çok yani kültürleri iç içe geçmiş. Ya ama işte bu Kore Yarımadası'ndakine benzer bir bariyer oluşturmuşlar. O bariyeri de ne kadar insan kırıyor bilmiyorum. İnsanlar işte coğrafyadaki insanları maalesef sığır gibi yaşatıyorlar. İşte bu emperyalizm sistem artık Yahudiler getirmiş de aslında İngilizler de günah keçisi olmuş. Belli yani, bunu artık dört bin yıl önce mi planladılar, beş bin yıl önce mi? Afrika'da bile planlamış olabilirler. Neyse, adamlar harbiden sığır gibi yaşıyorlar. O yüzden ne kadar bu kadar yakın bir kültüre sahip olmalarına rağmen birbirlerine düşman kesiliyorlar. Çünkü gerçekten her ikisi de belki farkında değil yani. Şu an Hindistan Pakistan'a da yayın yapıyor. O yüzden ben de bunu İngilizce açıklasam mı diye düşünüyorum. Tabii açıklarken bu kadar agresif konuşursam adamlar bana kızabilir. Neyse. Ama işte cehalet çok derin seyrediyor arkadaşlar dünya genelinde. Biraz gezintiye çıkalım istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Maribor diye bir kayak merkezi var. Maribor'a yakın yani burası. Maribor.
Latteniz aromalı değil, değil mi? Normal. Tamam.
Sigaramı aldın mı?
Evet arkadaşlar, biraz da short video üretmek için bunlar da tüm, tüm Asya kıtasında yayınlıyoruz yani.
Evet, ben erken gelseydim aklımdaydı ama işte. Hamam önünde bir
Evet, bu kitaplardan kapak yapalım artık. Bu İsveççe bir kitap. Evet, bahsi geçen kitaplardan birisi arkadaşlar. Tüm Orta Doğu'yu anlatıyor. Çok kolay da anlaşılıyor. Bakın ya, Sok Mik om efter något som skulle kunna ha dröjt sig kvar från dess storhetstid.
Ne arkadaşı, ev arkadaşı yani. Ben normalde o kadar geç gelmiyorum ama bu sefer niye o kadar geç bitirdim bilmiyorum.
Tarsus'tan bahsediyor bakın burada. Harbiden Tarsus yani konu. Mersin Tarsus.
Kaç tane adam var Allah.
Bak ne kadar avantajlı bir coğrafyadayız ama Çin ettiler işte. <laughs> Çok yönlü cehalet yani. Evet, Türkiye'de bir sürü insan grubu var ama hepsi birbirinden daha cahil.
Tam o sırada
Alttan alan da yok yani.
yazmıştım.
Yine de bastı. Yani yanlış getirdim bile bastı. Ne kadar yanlış getirdiyse o kadar şey.
<coughs> Neyse şu Floransa'da güzel kapak oluyor arkadaşlar.
Gelin bunları alın
Bir Floransa kapağı daha yapalım. Zeki insanların şehri.
Demiyorum ki.
Şimdi bu kitap harbiden yanımızda haritası da var Floransa'nın.
İşte yiyoruz ya. Tamam,
<laughs> Belki de en evrensel konu bu Floransa konusu aslında.
geçen gün tam bir yer geri geldi.
Düşününce.
E, çay söylesen çay saati değil. Tatlı falan versek o an mecbur yemek söyledim. Bu sefer hepimiz oturup
Ya felaket güzel resimler var içinde. Bunu Pitti Palace. Bakın Pitti Palace'ı bile.
İçim dolu. Sana diyorum ben afiyet
Ha bak gördün mü? World of Venus burada da var.
diyorsun. Yemekten yana şey değiliz.
Venüs'ün doğuşu. Bu sayfa bayağı güzelmiş ya. Geçtik bilmiyorum ama bu dillerin listesini tekrar göstereyim arkadaşlar. Bunu yirmi dokuz dakikada bitirebiliriz. Bu da defter tasarımı. Bu tür defterler popüler oldu son zamanlarda. Deniz defteri aslında. Ve başarılı da oldu yani. Burada da dillerin listesi var. Evet, burada yirmi dokuz dilin hepsi var arkadaşlar. Bu aslında şu listede de hepsi var. Burada ayrı ayrı gösteriyor. Latin dilleri, Cermen dilleri. Bakın burada dört kere yedi yirmi sekizden hepsi var. Ha, Faroez de varmış aslında. Burada eksik ne anlamadım ki. Denizli, Lüksemburgiş. yirmi sekiz dil var arkadaşlar. Bir tanesinin eksik olması lazım da.
Ramazan'da zaten şey
Hala onu arıyorum, bulamıyorum. Makedonyan, Bulgarca yok sanki. Bul-, Bulgarca da var. Serbian, Bulgarian.
biri hurma falan olunca
<clears throat>
Akşam ezanı çok erken okunuyor. Ve bu sene üniversite Mart'ta
Evet, Almanca, Hollandaca, Afrikaan, Lüksemburgiş,
başlıyor. on dokuz sınavlarım
Norveççe, İngilizce, İsveççe, Danca. Ha, Latince yok, Latince. <laughs> Evet, sonda buldum arkadaşlar. Latince'ye gerek yok çünkü Latince öğretmek için sebep kalmadı insanlara. Çünkü bunlarda zaten fazlasıyla Latince kelime. Evet. Evet, sonda sırrı çözüldü arkadaşlar.
Ya, ya da şey yaparım.
Latinceymiş.
Bir önceki iftarda sonraki günün hazırlıklarını yapıp sadece böyle yarım saat bir pişirme şeyi kalır.
Bu tabloda olmayan dil.
Yani her şeyini hazırlayıp tencereye koyup sadece pişirmeye gider.
Ya galiba
İşte olmalı.
evet, bu arada bu yirmi dokuz dilden bahsedirken Türkçeyi saymıyoruz arkadaşlar. Türkçeyi saymadan yirmi dokuz dil. Onu da altını çizeyim.
Veya başka bir şey.
Hmm. Evet, Birth of Venus sayfası. Venüs'ün doğuşu.
Soğanını falan da mesela kavurup böyle kavurmaya hazır bırakırsan gün gelince pişer işte. Mesela ben Ramazan'da altıda değil de beşte çıkarsam ezan altıda okunuyor ya eve ben
Bayağı iyi anlatıyor harbiden Floransa'yı. Neyse, Floransa haritasından da bir şey göstermiyor. Neyse, en son bir de bunu gösterip çıkalım buradan arkadaşlar. İngilizce öğrenmeniz için en büyük sebep bu olabilir yani. Yani İngilizceyi ve fiziği bu kadar adam kadar iyi bilen birisi yok yeryüzünde, yaşamadı yani öyle bir. Einstein İngilizce bilmiyordu, evet, o ünlü bir şey. A- de- Amerikan devlet başkanıyla buluşması var çünkü. Einstein İngilizce bilmemesi çok gündeme geldi, o yüzden hem İngilizce bilip hem bu kadar, yani Richard Feynman'ın Amerikalı olması da biraz sıkıntı çünkü sonuçta bir Amerikalı ne kadar iyi İngilizce bilebilir argümanı da doğru yani maalesef. Acı ama gerçek.